Burası Alpina Hotel Gstaad. Görkemli bir girişi var. Gstaad Palace meşhur ama burası daha görkemli. Bu havuza girdiğin zaman içerisi sıcak. Ancak kafa -5 derece. Kafayı ıslatmamak gerekiyor. Burası Gstaad'ın en ünlü süpermarketi. En büyük özelliklerinden biri aşağıda ciddi bir şarap kabı olması ve içki kabı olması. Her türlü içki var. İçeride özel bir oda var. Bu özel odada şaraplar tutuluyor. Bu çıktığım süpermarketin adı Pernet. Ben bir yere geldiğim zaman emlakçıların vitrinlerine bakmayı seviyorum. Şu ev 6,5 milyon frank. Yaklaşık 7 milyon euro. Şu ev dağlarda bir şato. 3 milyon 750 bin frank. Gibi gibi. Gezmeye devam. Gstaad. Yukarı gel ve yavaşla. Slogan bu.
Masal Köyü'ne hoş geldiniz. Gstaad'a hoş geldiniz. Gstaad, sessiz lüks ve eski para, yani Quiet Luxury ve Old Money'nin başkenti. Köyü. Kayak bitti. Şimdi après-ski zamanı. Gstaad'ın promenade'inden selamlar. Gstaad'ın promenade'inin özelliği şu. Dışarıdan bakınca eski bina, içine girince lüks mağazalar, galeriler, marketler. Gelin beraber en ilginç yanlarını gezelim. Lüks mağazaları zaten hepimiz biliyoruz. Gelin en ilginç yanlarını gezelim. Güzel kafelerini gezelim. Restoranlarını, otellerini. En güzel oteller hangisi? Birincisi Gstaad Palace. İkincisi Alpina. Üçüncüsü de Bellevue Hotel. Gstaad Palace gelin. Tepeden görülüyor. Şato gibi. Beraber görelim isterseniz. Favori galerilerimden bir tanesiyle başlayalım. AG Galeri. Biliyorsunuz, Gstaad'da fast food restoranı açmak yasak. McDonald's yok, Burger King yok, Kentucky Fried Chicken yok. Buradaki tek mekan arkamdaki mekan. Ufak büfe, sürekli dolu ve bir tane hamburger yaklaşık 50 frank, 55 euro. Buranın adı Wallis. Gstaad'da hayat çok yavaş akıyor. Burada Courchevel'deki gibi partiler yok. Sakin, güzel yemekler, keyifli brunchlar, güzel bir kayak. Gstaad'ın parolası come up and slow down, yani yukarı gelin ve yavaşlayın. Dışarıdan böyle görünen binalar aslında lüks mağazalar. Gstaad'da kural şu, evlerin hepsi böyle ahşap olmak zorunda. Genel dokuyu bozamıyorlar. En lüks ev bile dışarıdan bakılınca eski ahşap kulübe gibi görünüyor.